Buradayız.
Karadenizli dostlarımıza karşı özel bir sempatimiz vardır. Bugün de bunu güçlendirdik. Ee, güzel bir birliktelik olacak. Bütün ilimize, ülkemize ve dostlarımıza, hepimize hayırlı olsun diyorum. Ee, ve teşekkür ediyorum hepinize. Var, her zaman var ancak e, malumunuz üzere ekonomik koşullar on yıldır izin vermedi. Ama neden olmasın, biz bir iki yıl içinde ülkenin toparlanmasını bekliyoruz. Bunu görmeyi umut ediyoruz. E, zaten toparlanma sürecinde de bizim zaten yeni bir hastane sürecimiz zaten var. Hazır ama e, bunu gerçekleştirmek için de biraz bize süre lazım, zaman lazım. Mutlaka gerçekleştireceğiz. Burası bize yetmiyor, ben de biliyorum, farkındayım.
Biz de denizde yaşayan ortalama yirmi dört bin Karadenizli hemşerimize daha kaliteli sağlık hizmeti, daha imkanları daha yüksek olan bir yerde sağlık hizmeti aldırmak istiyoruz. Bu anlamda bir anlaşma yaptık. İndirimler tanımlandı. Vatandaşımızın biliyorsunuz bu dönemde ekonomik hesapları çok yüksek. Ondan dolayı biz de hocamıza, yönetici arkadaşlarımıza bize burada sağladıkları imkanlardan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah güzel bir birliktelik olur. Bu birliktelik başka projelerimizde de tekrar hayat bulacaktır.
Bir Karadeniz fıkrası anlatırsak biraz hocam da
Anlatırım.
Adaylıkta olursa tırı da bir haftalığına getirirsek çok.
Hocam bir de bu tarafa.
Evet, evet, tamamdır.